Hayır arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Duydum ki yorumlarınızı da okudum. Sürekli evet arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz dedim diye benimle dalga geçiyordunuz. Ben de bu sefer hayır arkadaşlar diyerek bir değişiklik yapmak istedim. Belki dalga geçmeleriniz artık biter diye düşündüm. Evet, bugün yanımda
Teklifi yapan sen, kıza yalan söyleyen sen.
başka kızlarla basılan yine sen. Ama çocuk da diyor ki bunu bana aşık olduğu için mi yapıyor?
Hayır. <laughs>
<laughs>
Telefon kızda mı? Ben orayı kaçırdım.
Telefon kızda, kız telefonu almış ayrılmış.
Kaç para şu an?
iPhone on üç pembe.
Kaç para şu an?
Acaba kaç gigabayt aldın? Evet, bugün yanımda Twitch'ten tanıştığım Nihan var.
Merhaba. <laughs>
<laughs> Nihan'la birlikte bugün İlişkiye Maydanoz serisinin yeni bölümünü çekeceğiz.
En sevdiğimiz konudur.
İlişkilere maydanoz olmayı sever misin gerçekten?
Severim. Zaten bunu özelde de yapıyoruz seninle. Dedik ki neden olmasın burada bugün. Ee, en sevdiğim şeydir.
Can canlı herkesin önünde bir dedikodularını yapalım.
Evet.
Peki ilişkilerde nasılsın? Yani cevap vermek zorunda değilsin tabii ki, istersen cevap verebilirsin.
İlişkilerde... Yok, söyleyebilirim. İlişkilerde zor biriymişim. Ee, <laughs> herkes...
Kim dedi bunu? <laughs> Yani burada sonuçlara bakılınca <laughs> zor biri olduğun mu çıkıyor?
<laughs> Anketlerden aldığımız sonuçlara göre.
<laughs>
Yani bunu annem söylüyor, yakın arkadaşlarım söylüyor, eski sevgililerim söylüyor. Zor biriymişim. Çözeceğim ama hani bunu biraz dengelemeye çalışıyorum ama
Ya ama yani gülü seven dikenine katlanır diyelim.
bir noktada evet.
Peki mantığınla mı düşünüyorsun, duygularınla mı?
İkisi de ağır basıyor.
Hı hı.
O benim ufak bir şeyim var. Ee, ne derler ona? Damarım diyeyim yani. Ona denk gelince hiçbir şey gözüm görmüyor.
Gözün görmüyor.
Ama e, normalde sakin ve uysal tabii kalmaya çalışıyorum.
<laughs> Şu an, <laughs> şu an bile sinirlendiğini ben hissettim.
Kalamayacak gibi.
Kime sinirlendiğini bilmiyorum ama şu an bile kızdı. Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoma yorum atmayı ve videomu likelamayı lütfen ama lütfen unutmayalım. Ee, dün de Instagram'da paylaştık zaten arkadaşlar, sorularınız var mı dedik. Birkaç kişi sorularını sormuşlar. Öyleyse hazırsan yavaştan o soruları cevaplamaya başlayalım.
<laughs> Hadi geçelim.
Hadi bakalım. İlk soruyu söylüyorum. Sevgilim eski sevgilisiyle aynı iş yerinde çalışıyor. Arkadaş kaldıklarını, arada birlikte molaya çıktıklarını söyledi ama ben sürekli yan yana olup konuştuklarını düşündükçe deliriyorum. Ne yapmalıyım? Bence önce şöyle soralım. Eski sevgiliden arkadaş olur mu?
Aslında olur. Çok da güzel olur. Ama iş yerinde biraz sıkıntı. Çünkü arkadaşla biraz görüşmek tercihe bağlı. Hani bir görüşürsün, iki görüşürsün ama iş yerinde sürekli birliktesin. Yani o insanın yine sinirli halini de çekeceksin. Belki tedirgin halini de çekeceksin. Belki mutlu, terfi almış, işte ne bileyim başarılı halini de göreceksin ve tüm o iyi kötü anlarında yine o, o kişi olacak orada.
Değil mi? Ay çok sinirlendim ben şu an.
O, o çok sıkıntılı bir şey yani. Zorunluluk hali var ya, o insanı bence bitiriyor ya.
Ama şimdi kız da diyor ki ben onların sürekli yan yana olduklarını düşündükçe deliriyorum.
Molada, molaya çıktıklarını kendi söylemiş.
Molaya da birlikte çıkıyorlarmış. Evet, bunu söylemiş.
Tamam, o bile yeter. Molada git kendi kendi şey yap. Dinlen.
Yani değil mi?
<laughs> Ne işin var eski sevgilinle molalarda?
Yok, kanka kalmış. Öyle, yani bence eski sevgiliyle ben sevgilimin eski sevgilisiyle arkadaş kalmasını istemem.
O ne öyle?
Yani bu tercih.
Oturup çay kahve içecekler karşılık falan. Daha demin senin dediğin gibi yani. Dedin ya bütün güzel anlarında kötü anlarında birlikte olacaklar.
Ha.
O duyguyu birlikte yaşıyorlar. Ben neredeyim? Evde oturuyorum. İşten dönmesini bekliyorum. Çok sinir bozucu olabilir.
Yani ama arkadaş kalınır ya. O yine tercihtir.
Sen arkadaşlık kaldın.
Yakalandım.
<laughs>
Ya kaldık, kaldığım zamanlar oldu tabii. Çok çok da güzel arkadaş olur bu arada. Çünkü yine en iyi en kötü yanlarını o kişi biliyordur. Kalınır ama dediğim gibi tercih.
Hmm.
Hani görüşmek istemiyorum dersin ve görüşmezsin.
Tercih.
Ama iş yeri öyle değil. Mecbursun.
Peki bu kız ama deliriyormuş. Bu ne yapsın?
<laughs> Delirir.
Yani düşündükçe deliriyorum diyor. Bence bitir. Böyle yaşanmaz ya.
Ya o kişi işten çıkacak ama <laughs> günümüz için çok zor bir fikir. Ya da ayrıl.
İşe girecek. Kız işe girecek.
Ha, ya da evet.
Ya sevgilin işten çıksın ya da sen işe gir. Yoksa çok zor. Ama şöyle bir olay da var. Sen ondan ayrıldığında sevgilin o kıza da dönebilir.
Aa. Buldum buldum. Ee, araya bir tane ajan koyabilir.
Ajan mı?
Tabii.
<laughs> Sen daha fena düşündün.
Şirket. <laughs> Şirketten hemen bir ajan. Çok ciddiyim.
Kanka mı edinsin?
Evet. Ama kimse bilmesin.
Parasını ver, ajan koy. Belki de aldatılıyorsun. Öğren.
Her, her şey para mı oldu şimdi?
Bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Çok güzel şey destek verdik şu anda. Kızın aklı daha da karıştı. Sorduğuna bin pişman oldu. Yarın iş yerini basacak.
Ya içini ferah tutsun ama <laughs> ama bir dakika, göz önünden de ayırmasın.
Ferah mı tutsun? Ne biliyor molada çocuk, çocuğun diğer kıza ferahlattığını, böyle böyle yaptığını. Nasıl içini ferah tutsun?
Tabii zor zamanlarda. <laughs> Ya ama çok takarsa böyle ilişki de geçmez ama şey yapsın ya, bir ajan koysun araya. Kesinlikle bir ajan gerekiyor.
Kesinlikle.
Nabza göre şerbet verir zaten.
Çok zor işi ya. Allah yardımcın olsun. O durumda kalmak istemezdim. Şimdi diğer soruya geçiyorum. Flörtüme dışarı çıkalım dedim. Sonra arkadaşlarım aradı, buluşmak istedi. İki saat sonra yorgun olup çıkmak istemediğimi, evde dinleneceğimi söyledim. Sonrasında flörtüne evde dinleneceğini söylemiş. Dışarı çıktığımda da flörtüm beni başka kızlarla bastı. Beni engelledi, ne yapacağım?
Bir dakika. Karışık.
Şimdi, dur anladım. Demiş ki flörtüne hadi dışarı çıkalım yazmış.
Hı hı.
Ondan sonra da çocuğa arkadaşları mesaj atıyor. Hadi gel dışarı çıkalım diye. Çocuk da diğer flörtüne diyor ki ben yorgunum, bu gece dışarı çıkmayacağım diyor. Sonra dışarı çıkıyor çocuk. Dışarıya da başka kızlarla çıkıyor. Dışarıda kızlarla gezerken hop flörtü bunları basıyor.
Anladım.
Ne yapmalıyım? Engelledi beni diyor.
Ya kız çok haklı değil mi?
Çok haklı ya.
Sonuna kadar haklı. Yani teklifi yapan sen, kıza yalan söyleyen sen.
Başka kızlarla basılan yine sen.
Ben ne anladım bu işten? Kız sonuna kadar haklı. Bence kız önüne bakmalı. Böyle böyle biri çok da gömmek istemiyorum ama bunu yapan biriyle de çok ömür geçeceğini de düşünmüyorum açıkçası yani.
Kesinlikle. <laughs> Yani bir kere çok iyi olmuş, yalanını yakalanmışsın yani. Yalan söylemiş, direkt yakalanmış aynı gün içinde.
Tabii başta aynen.
Hiç uzamamış. Hak etmişsin. Ben olsam engellenmekten çok o gün seni gördüğümde döverdim yani. Dayağı bile hak ediyorsun. Yanına gelir derdim hani sen dışarı çıkmayacaktın diye.
Yok, dövme Bence gitmez Menal ama bir e, tavır, trip.
Yok gitmem, evet.
E,
Yapar. Orada hani belli ederdim tavrımı, tribimi.
evet. Ya kızların yanında ben yapardım özellikle ya. Hani canım çıkmayacaktın ama.
Değil mi? Niye şimdi çıktın der, seni orada bir bozmak lazımdı.
Aynen öyle.
Ama yani engellemekte haklı. Bence bir daha kızın yüzüne bile bakma. <laughs> Nasıl bakacaksın bilmiyorum. Ve bence bir daha asla yalan söyleme çünkü anladım ki olmuyor.
Çıktıysan çıktın.
Başaramıyorsun.
Bari o tavrını koru, oradan <laughs> devam et.
<laughs> Diğer soruya geçiyorum. Oo. Flörtüm benimle konuşurken aynı zamanda beş kişiyle konuştuğunu daha söyledi. Hatta dün gece erkek kankasıyla aynı evde kaldığını söyledi. Sizce bana aşık olduğu için beni kıskandırmaya mı çalışıyor?
Yani inşallah öyledir diyor.
<laughs> Ya öyledir değil mi, cevabı bekliyor.
Hani iyi tarafından bakalım.
<laughs> Tabii iyi tarafından bakar, bakamam ben ya.
Bunu kız mı söylüyor? Ben beş kişiyle daha konuşuyorum diye.
Evet, çocuğa kız söylemiş.
Ben doğru anladım.
Seninle konuşurken aynı zamanda beş kişiyle daha konuşuyorum. Dün gece de erkek kankamla aynı evde kaldım. Kız yalan söylemiyor ama kızı burada takdir ediyorum.
Dobralığından dolayı bir evet.
Gerçekten dobracı. Ama çocuk da diyor ki bunu bana aşık olduğu için mi yapıyor?
Hayır.
<laughs> Evet, kesinlikle.
<laughs> Acı gerçekler, hayır. Kıskandırmak ama çok genel geçer bir taktik değil midir? Amaç kıskandırmaksa ve soğutmamaksa kız başarılı bu arada. E gider elini sıkar, tebrik ederim.
Ha. Böyle değil yani, bu o değil.
Bu, bu değil ama doğrusu bu değil.
<laughs> Hani bak bazen ilişkilerde şey oluyor.
<laughs>
İlişkinin başındayken işte o da bana aşıktı, o da benden hoşlanıyordu deyip karşı tarafı kıskandırmaya çalışmalar oluyor tabii ki.
Tabii.
Kendi değerini bildirmek amaçlı yapıyorsun. Bak benim değerimi bilen başkaları da var dercesine yapılan bir taktik bu.
Tabii.
Ama bu o taktik değil. Bu bildiğin seni hayatından çıkartmak istiyor gibi.
Yani
Ya bence şöyle bir şey de olabilir. Belki kız diyor ki bak ben böyle hayatımı yaşıyorum. Sen de bilgin olsun.
Açık ilişki.
Yani böyle yaşıyorum eğer işine geliyorsa.
Aynen, açık ilişkiden yanayım da diye olabilir. Çok popüler şu anda.
ama bunu direkt söylemek varken beş artı altı kankası yedi bu mu?
Yedi bu.
Ama bu çok açık ilişki.
Üç de yetmez, yedi tane. <laughs> Yedi de yetmez. On beş tane ver.
Kaç tane? Yok, bu açık ilişki de değil ya. Bu başka bir seviye.
Bu başka bir boyut olmuş. Bu arada bence diğer insanların da hakkını yiyorsun. Onu öyle yedi kişiyle konuşmak.
Evet.
Millet bir tanesini zor buluyor. Sen yedisini kitlemişsin. Öyle bir şey olamaz.
<laughs> Kul hakkı ya, bu ne?
<laughs> Kulak kıyıyorsun, evet. Çocuğum sen de bir an önce kurtul o kızdan. Boş ver, önüne bak.
Çocuk belli ki saf bir şey ama.
Evet ya.
Saf, temiz, iyi niyetli biri.
Kıyamadım, çok üzüldüm şu an. Boş ver. Yeni sulara yelken aç.
Flörtlere.
Evet, şimdi diğer soruya geçelim. Sevgilimle iki aylık sevgiliydik. on dört Şubat'ta ona iPhone on üç hediye almamı istedi. Üstelik pembe istediği için de pembe aldım. İki gün sonra artık bu ilişkide heyecan kalmadığını söyleyerek beni terk etti. Onun heyecanını geri getirirsem sizce bana geri döner mi? Beni seviyor mu?
Kaç para şu an?
iPhone on üç pembe.
Kaç para şu an?
Acaba kaç gigabyte aldın?
Ya bir de pembe almış kendine kullanamaz.
<laughs>
<laughs> Detay önemli.
Kız pembe istemiş ama. on altı bin lira, on beş bin lira falan şu anda.
Bayağı.
Bir de Pro'sunu aldıysa daha fena.
Çocuk ne iş yapıyor? <laughs> Çocuk ne iş yapıyor? Gerçekten merak ettim.
Değil mi ya? Bir dahakine lütfen ayrıntılı yazalım onu. Ne iş yaptığını da çok merak ettim şu an.
Hani yaşın falan, mesleğin, yani bunu bu devirde alabilecek kadar seviyorsa
Bir de iki aylık sevgiliyken almış. Yani sence iki aylık sevgiliyken böyle büyük bir hediye alınır mı? <laughs> Aman.
ben ne, neyse bak çok şey.
Sana alsınlar ama sen alma.
Yok onu da istemem. Bana da kimse almasın.
Ben de istemem ya.
Ben niye elin iPhone'unu kullanayım ki?
Yani. Hani bir de çok büyük bir hediye sonuçta.
İstemiyorum ama çok büyük.
Az bir para değil yani.
Çok büyük. Yani şu anki dolar şeylerine bakılırsa zaten alınacak gibi değil. İki ayla hiç almazsın. Aldatacak iki ayla asla almazsın.
Asla almazsın. Hani istemiş falan ama yani gitsin kendine alsın. Sen niye alıyorsun ki? Çok saçma. Bir de pembe istemiş kız, bildiğin siparişini vermiş.
Pembe detayına çok takıldınız ama. <laughs> Onu bir es mi geçsek artık.
Sonra da iki gün sonra da artık bu ilişkide heyecan kalmadığını söyleyerek terk etmiş çocuğu.
Acaba başka şeyler de aldı mı?
Artık onu aldıktan sonra cebinde para kalmamış olabilir bence ya.
Bilmiyorum.
Ama
Dönmez o. o. Kardeşim bayağı dolandırılmışsın yani. <laughs> Özür dilerim ama.
Gerçekten dolandırılmış ama kız.
Dolandırıldım.
bir de kız diyor ki onun heyecanını geri getirirsen sizce benimle barışır mı? Herhalde bu sefer de bir araba alması gerekiyor heyecanını geri getirmen için.
Tabii sonrası araba, <laughs> yat ve katlar.
Sonra, <laughs> sonra ayrılmazsan tabii. Beni seviyor mu demiş bir de ya yavrum.
Hiç böyle sevgilimiz olmadı be. <laughs> Tribe gireceğim.
Sen de mi istedin şu an öyle birini bulayım iki gün sonra ayrılayım diye.
Ya hayır bak alsın ayrılayım değil. Hani o kadar ne bileyim gibi yani.
O kadar seven. Değil mi yani? Kimse sana iPhone on üç almadı. Kimse almadı yani. Evet, bugünlük sorularımız bu kadar. Bana eşlik ettiğin için gerçekten çok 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 teşekkür ederim. Bu arada Nihan'la tanışmamız da gerçekten çok ilginç oldu.
Ben teşekkür ederim.
Biliyorsunuz ki Twitch e, izleyenler, Twitch'te beni izleyenler bilirler. Ben Twitch'te yayın açarken Nihan da benim yayınıma katılıyor. <laughs> E, ve oradan tanışıyoruz. Çok güzel bir dostluk edindik. Bu arada gitmeden önce
Kanalıma abone olmayı,
videoma yorum atmayı
yorum atmayı likelamayı.
ve videoyu likelamayı lütfen ama lütfen unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Nihan'a da çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diliyorum. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.